Selamlar dostlarım, yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Dönüş mekanizması ve nişan alma modülleriyle Major Kusanagi isimli oyuncunun sayfamızda ilk kez Behçet yüz elli beş elli sekiz artisiyle olan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu tankın replay'ini ilk kez yayınlıyorum. Çünkü bu zamana kadar güzel böyle işe yarayacak bir replay görmemiştim. Şöyle bir göstereyim tankı. Bütün artilerden farklı olarak şarjörlü bir top sistemi var bu artinin. İlk atışında iki yüz doksan dört vuruyor. İkinci atışında iki yüz otuz bir vuruyor. Ve iki yüz doksan altı daha geliyor. üç atışta sekiz yüz yirmi bir hasarını veriyor. üç mermili şarjörlü bir sistemi var dedik. Şöyle bakalım, normal mermisi kırk sekiz deliyor, altı yüz seksen alfalı arkadaşlar. Diğer patlayıcısı, gold patlayıcısı altmış delip sekiz yüz otuz vuruyor. A P mermisi ise üç yüz on delip dört yüz altmış vuruyor arkadaşlar. Şu mermi dolum aralarını biraz kısaltayım sizler için. Ben hiç kasmadım. Yani keyifli bir arti mi değil mi bilmiyorum. Ama düşük alfası çok fazla yüksek hasar vermesine genelde engel oluyor. Tabi zırhsız tanklara karşı etkili olabilir ama ağır tanklara ve zırhlı tanklara karşı çok bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz on dokuz daha vuruyor. Bu minvalde rollüyor atışları. Mermi geçiş süreleri sanıyorum yedi saniye civarıydı. Tam hatırlayamıyorum arkadaşlar. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. Ve işte zırhsız bir tank denk getirdiği zaman altı yüz doksan yediyi ağzının ortasına vuruyor. Tekrardan reload'a girdi. Şöyle reload arasını biraz kısaltalım.
Diğer artilerden farklı bir özelliği ise taretinin dönebilmesi belli bir açıda. Biliyorsunuz çoğu arti kundağı motorlu top olarak geçiyor. Olduğu yerde paletleri üzerinde dönüyor. Fakat bunun ayrı bir tareti var ve taret olarak çevirebiliyor e, namlusunu. dört bin beş açıldı. dört bin beş de zırhsız bir tank. Bakalım isabet sağlayabilecek mi? Atışını bıraktı. Fakat yirmi dokuz vurabiliyor. Sadece çarpma hasarı verdi. Tekrardan atış yap- yapacağı yeri ayarlamaya çalışıyor. Böyle ince bir görüşü var. Atışını bıraktı. Fakat topuna geliyor. R H M'yi görmeye çalışıyor. Atışını yaptı. Ve tam motor kısmından vuruyor ve yakıyor arkadaşlar. Yaklaşık tek atışta bin üç yüz vuruyor. Ve üç bin yüz doksan dokuz hasara ulaşıyor. Oyun bir sıfır, beş bin can puanı öndeler. Yavaş ilerleyen bir maç izliyoruz ağırlıklı olarak. Rakip takım haritanın yaklaşık dörtte üçlük kısmına sahip olmuş fakat e, sayısal üstünlüğü ve can puan üstünlüğünü sağlayamamışlar. Lion yanaşıyor bir tane. Lion'u görmeye çalışıyor. Dolumu bitti. Atışını yapıyor ve iki yüz iki hasarını veriyor. Bir atış daha bıraktı. Bir üç yüz dört daha vuruyor. Tekrardan yönünü değiştirdi. Sürekli pozisyon aramaya devam ediyor. Bir elli sekiz daha vuruyor. Ve tekrar doluma geçiyor arkadaşlar. Şöyle hızlıca dolumunu yaptıralım. Oyun üç üçe geldi. Can puan farkı eridi.
Sürekli kamerayla atış arıyor. Şöyle dolumu bitmek üzere. T yüz on E üç yanaşıyordu, ona doğru döndü. Bir atış bırakıyor. Palet alıyor. Yalnız mesafeleri çok yakın, açılabilir. Bir atış daha bırakıyor fakat sadece kritik hasar oluyor. Yanını görmeye çalışıyor. Vazgeçti. yedi yüz seksene ince bir görüşü var. Atışı bıraktı. yirmi iki vurabiliyor sadece. Yani bu tankta böyle sıkıntılar olabiliyor. üç bin dokuz yüz doksan altı hasar ve üç bin yüz doksan şok yardımı yaptı. Bir artı için güzel bir maç geçiyor. Can puanları eşitlendi. Sayıda ise altı dört, yani iki tank geriye düştüler. Tekrar dolumunu yaptı. Açılacak olan tankları bekliyor. Buradaki F V'ye şöyle güzel bir atış yapamadı. Sürekli onu kolluyor. Bakalım görüş sağlayabilecek mi? Leon'u görmeye çalıştı ama görüşü yok. Uzaklarda bir F V açılıyor. Tam dağların tepesine doğru çıkmış. Güzel bir atışla üç yüz on sekiz vuruyor. Bakalım ikinci atış yetişecek mi? Skoru eşitlemeyi başarıyorlar. Hala gözü F V'de. F V'ye bir atış yapmak istiyor. Bakalım açılan olacak mı oradan?
Behçet yanaşıyor o hatta doğru. Namlusunu yavaş yavaş avcı tepesine doğru getiriyor. F V açıldı fakat biraz uzak bir mesafe. İnce bir görüşü var. Deniyor atışını. yirmi altı vurabiliyor. Yani açık bir harita olmasına rağmen inanılmaz derecede fazla engebe olmasından dolayı da her yere atış yapamıyor haliyle. Güzel bir atış. yüz yetmiş dört vuruyor. dört bin beş yüz hasara ulaşıyor. Şöyle tekrardan bir hızlandırdım. Dolumu bitmek üzere. D B V geçiyor. Bakalım, D B V de zırhsız bir tank. İsabet etmedi mermisi. Oyun dokuz yediye geldi. Can puanları hala eşit. F V tekrar spotlanıyor. Yan tarafından güzel bir atış. A M X'e doğru döndü. Ona da atışını bırakıyor. yüz kırk dokuzda ona geliyor. dört bin dokuz yüz otuz dört hasara ulaştı arkadaşlar. Gerçekten can puanının on katını geçti hasar olarak. Gore madalyasını da almaya hak kazandı. Tekrar hızlandıralım şöyle bir. Oyun ona dokuz arkadaşlar. İki takım da inanılmaz kontrollü oynadı maç boyunca. Fark hiç açılmadı. Bu da dostumuzun rahat rahat atış yapmasını sağladı. Ama bakalım maçın sonucu ne olacak? Hangi taraf kazanacak? Ben de merakla bekliyorum. Son artık iki dakikaya doğru giriyoruz. A M X atak yapıyor. A M X'e doğru döndü. Top kalkanına geldi mermi. İsab-, isabet etse de hasar veremedi.
Tam yan tarafından yüz yetmiş dört vuruyor ve garaja gönderiyorlar. Çok ince bir görüşü var. Atışı yaptı. altı yüz sekseni saplıyor. beş bin yedi yüz seksen sekiz hasara ulaştı. Gerçekten çok çok sağlam bir hasar. Özellikle bu tank için. Son bir dakikaya girerken dolumunu tekrar yapıyor. F V kendini kenara atmış. Uzaklarda bir F V açılıyor. Onu da garaja gönderiyorlar. Artık son otuz saniye. Spot da gelmiyor. Bakıyor. Tekrar F V açıldı. Full canlı. Bir iki yüz altmış altı daha geliyor. Son on üç saniye. Bu atış isabet etmedi. Son atışı yetişecek mi bakalım. Ve maç berabere bitiyor arkadaşlar. Şanssız bir şekilde kazanamadığı, çok çok iyi oynadığı bir maçı ama yine de muazzam bir sonuç aldı. Maşallah madalyası geliyor. Kore madalyasını da alıyor. Müttefik madalyası ve yüksek kalibre madalyaları geliyor. altı bin iki yüz doksan dört hasar, e, kill alamadı. altı yüz yirmi baz deneyim almış. E, tüm maçın en çok hasar atan oyuncusu olmuş. yirmi altı atışının on sekiz isabetli, üçü doğrudan delmiş, on dokuz tane de, e, sıçrama hasarı var. Tebrik ediyorum. Yani bu tank özelinde bence muazzam bir hasar. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like bırakmayı unutmayın dostlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.